Bugün sizinle birlikte. Evet, başlayalım. Bugün sizinle diyetimize uygun bir börek yapacağız. Hemen başlayalım. Blender kadın biliyorsunuz. Bir bardak yulafımı bızlatmakla başlayacağım. Şu kadarcık süzme peynir ekleyeceğim. Közlenmiş kırmızı biber ekleyeceğim. Bu şekilde tariflerle tüketebildiğim ıspanağı ekleyeceğim. Beceri desen sıfır. Bu kadar olumsuzluğa rağmen bızlatacağız. Susam ekleyeceğim. Çörek otu ekleyeceğim. 200 derecede yarım saat fırınlayıp geliyorum. Bir şey söyleyeceğim. Biz bunun içine yumurta koymadık ama. <laughs> Pişer mi acaba? Peki bunu bir araya ne tutacak? Soru işareti. Güvenemedim, yumurta ekleyeceğim. Burada karıştıracağım. Çok güzel kokuyor. Umarım tadı da güzeldir. Üzerine krem peynir süreceğim. Daha fazla tarif için takip etmeyi unutmayın.